Merhaba çocuklar. Biz bir top oyununa geldik tekrar. Tekrar koy onu Kutay yerine, oyunumuzu öde. Eğilin bakalım. Başlıyorum. Öncelikle saç. Saç dedim Kutay, topu bırak. Burun. Burun. Kulak. Kulak. Koy onu. Koy onu. Kulak. Kulak. Göz. Göz. Ağız. Ayak. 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 <laughs> Saç. Kulak. Omuz. Ense. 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 Boyun. Bacak. Tişört. Diş. Dil. Burun. Göz. Kulak. Top. <laughs> Hadi bir daha koyun, bir daha. Kutay unutmayacaksın, topta olacak aklın.
Şimdi farklı top.
Top rengini değiştir, yeşil al, birini bırak.
Hadi hadi.
Hadi aynı şekilde durun Kutay. Hadi bakalım.
Her şekilde durmuyorum.
Göz, kulak, burun, ağız, ayak, parmak, şort, kulak, saç, kirpik, kaş, top. <laughs> Tamam, son topumuza geçiyoruz. Hadi koyun.
Ben kazanıyorum. Tam ortaya koyalım.
El, tişört, saç, kulak, burun, göz, diz. Dizleriniz neresi? Dizleriniz. Burun, diş, kulak, ağız, top. Aa! Üç topu da Edis tuttu. Edis, oyunu kazandın.
Bir daha, bir daha.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, yine bir oyunumuz.
Ben bir kere yaptım.
Bardakla top tutmaca. Şimdi Kutay abinin yanına geç otur.
Ben birinciyi yaptım.
1, 2, 3 diye başlayacağız Edis. Düz otur. Tamam Kutay gel. Burada bak top var. Yeşil top var. Al onu, abinin yanına otur. Edis karşılıklı oturun. Oturun bakalım. Evet. 1, 2, 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. İkinizin de topları yere düştü.
Ay olmadı. Oo, Edis bir tane yapabilir. Hadi Kutay. Oo, Kutay da yaptı.
Ben ikinciyi de hemen yaptım. Ne yapmadım?
Kutay 1, Edis 2.
Hayır. Kısa yapamadı.
Yaptı.
Ama kısa az yukarıya.
Demin o. Ama o küçük ya, o kadarını yapabilir. Sen kendini onu kıyaslamamalısın. Evet, Edis 3 oldu. Kutay hadi.
3 1. 4 4.
Hadi bakalım. Toplar bardağa, yere değil.
Ama anlamadım. 4. 4 oldu.
4 oldu. Hadi son bir tane daha yap.
5.
5. Edis 5.'yi de tamamladı.